Selam dostlar. 1-2 gündür aracı yeni sürmeye başladığım zamanlarda, yani sabahları işte hani 3-4 saatlik bir park durumundan sürüşe geçtiğim zaman diye düşünün. Aracın ön tarafından balatalardan muhtemelen ses geliyor. Böyle bir cızırtı geliyor. Koyarım. Geçen gün çekmiştim. Ha, bu sabah gelmedi. Dün akşam yıkadım bayağı bir o balatalara falan su tuttum. Spreyle temizlemeye çalıştım. Şu an gelmiyor. Ama ben yine tamamen kökten çözmek için şu balataları temizlenmesi amacıyla şey yapacağım şu anda. Yokuş aşağı arabayı bırakıp frenleyeceğim böyle 50 kilometreden sonra. Birkaç işlem deneyeceğim. Tamamen kesilsin. Çünkü havalar bir sıcak, bir soğuk, bir yağıyor, bir yağmıyor. Balatalar pas tutuyor malumunuz. Onun önüne geçmek istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Şimdi arkada bir kırmızı ışık yansın. Evet, şimdi çıkalım yolumuza. 50 kilometre sonra 50 kilometrede bir şöyle hafif basacağım. Şöyle dursun. Bir de sistem üzerinden deneyeceğim bakalım. Yani bunun bir uygulaması var ya serviste. Şimdi gidiyorum. Oo, hafif durduruyorum. Bu arada arkayı da kontrol ediyorum. Yanlış anlamayın dostlar. Geliyor mu gelmiyor mu diye. Gidiyorum. Hop, hafif duruyorum. Gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Şimdi şuraya geçebiliriz sola. Ya burada da bugün şey var herhalde ya. Araba sürüyorlar. Direksiyon sınavı gibi şeyler var herhalde. Neyse biz şuradan sağa girelim. Şuralarda sokaklar olması lazım. Boş. Boş diye umduğum, tahmin ettiğim. Tek araçlık. Emniyet kemerini tak diyor. Neresi? Bak şuna bile ötüyor ya. Olmamalı. Şurası da boş bir sokak. Şuraya girelim bari.
Boş sokak ama lanet bir sokak. Baksana. Leş. Şuraya şu tümseyi niye yaparsın be mübarek? Yani. Hani niye yaparsınız ya? Burası sıkıntılı bir sokak. Burada yapamam. Her taraf delik deşik. Şu koltuğa niye şey çalıyor anlamadım. Şundan dolayı mı? Şunun ağırlığı mı yani bu? Bütün olay. Bunları şuraya atalım dostlar. Baksana abi, sokak sokak değil yani. Şurası biraz iyi. Burada olabilir. 50'ye çıkalım. Hop. Böylece balatalar temizlenmiş olacak. Basalım 50. ABS'ye düşürmeden bu işi çözeceğiz. Şimdi şu şey moduna bir girmeye çalışalım. Burnishing. Şu modda bir yol verip şu modda bir temizlemeye çalışacağız. Moda nasıl giriliyor ona bakacağım.
For those of you that don't know what that means, it's basically like new brake pads to a set of Whenever you put new brakes on a car, you want to stop going like 60 miles an hour to zero a couple times to get everything hot and get Pads bedded in to the new rotor.
Servis, yazılım. Nereden çıkar bu?
This process basically or mates the new pad to the rotor as well.
Service. Ne diyor?
Basically.
Tamam. Şurada yok zaten bakın. Normalde şurada gelmiş adamlarda. Değişmiş çünkü bizde.
Brake burnishing. Okay, this procedure shall be performed by a service professional.
Nerede olabilir?
Hang loose, we got this. Regenerative motor torque will be set to absolute zero.
Driver assistant.
So we have no regenerative braking, which is what we want because we want to burn off whatever's on the rotors. And okay.
O değil.
So from here, start guided process,
Klasik. Information.
accelerate to 46 miles an hour and wait for a chime. And then there's a target
Ha şurada. Brake dedik.
pressure that we need to be at. Wow, that's going to be interesting.
Brake burnishing diyor.
Okay, so car is in drive. We accelerate to 46 miles an hour. They're there, and get on the brake. Target area is right here. So we really kind of mashing down on the brakes, feathering as we go. All right, so now we have a cool down process.
Ya buna gerek yok. Bunu açmamıza. Zaten biz bunu yapıyoruz ki.
And we get to do this 20 <laughs> times.
Çıkalım şimdi.
This should be a good time.
Gerek yok dostlar. Zaten adam bana diyor ki 50 kilometre hıza çık. 50 kilometre hıza çıktıktan sonra frene bas diyor. Ha benim özellikle şey yapmama gerek yok ki. Burada zaten 50 kilometreye çıkacağım. Hop basacağım frene. Hop 50 kilometreye çıkıp basacağız. Şu tümsekleri atlatalım. Şu sokağa da geçelim, ne olur ne olmaz. Çöpün olduğu yere geçelim. Hah. Evet, şimdi 50 kilometreye çıkıyoruz. Basıyoruz. 50 kilometreye çıkıyoruz. 30, 50, bas. 50'ye çık, bas. Burası nasıl? 50 kilometreye çıkıyoruz. Basıyoruz. Evet, güzel. Şu an temizlenmiş olması lazım. Şurada da bir tur deneyelim.
Yani. Arabayı aldığım günden beri bugün şu son bir saatte yaptığım kadar fren yapmadım. Sakin süren bir insan olduğum için frene de çok ihtiyacım olmuyor dostlar. Biraz araştırdım ben bunu. İnsanlar nasıl yapıyor diye. Bazıları Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkıyor. 150-140 basarken frene basıyor. Böyle tabii ki direkt ABS'ye düşürmüyorlar ama şey yapıyorlar yani. Hani ya öyle 140'la yavaş yavaş indiriyor aşağı arabayı. Bazıları da şey demiş. Bunlara gerek yok demiş. Arabayı yokuş aşağı boşa alın. Kaya kaya inin demiş. Mantıklı, gayet mantıklı. Şu an ben sorunu çözdüm diye düşünüyorum. Dün yıkadım oraları güzelce. Çünkü yaklaşık bir aydır yıkamıyordum. Zaten fren de kullanmadığım için normal oranın paslanması, disklerin paslanması gayet normal. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.